Peki seçimler yaklaşıyor. Belediye başkanı ile ilgili aklınızda bir isim var mı?
Ya inanın o konuda yani ben politikayla pek fazla ilgilenmiyorum. Ee, aslında yok desem olur yani. Ama e, genelde artık o seçimin sonuçlarına bakacağız yani.
Belediye başkanı olarak aklınızda bir isim var mı?
Vallahi şu anda yok. Hani bakacağım hangisi güzelse Allah nasip eylesin. Yani Alanya hangisi faydalı olursa onu seçeceğiz.
Ama mevcut düzenin değişmesini istiyorsunuz. Belediye başkanının da değişmesini istiyorsunuz.
Aynen.
Vizyonu geniş olması lazım. Alanya'ya üç yıllık, beş yıllık, on yıllık değil de elli yıllık bir Alanya planlaması lazım. Arabanı park edecek bir otoparkın yok. Alışveriş yapacak. Alanya vizyonuna yakışır bir pazar yerin yok.
Belediye başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Var. Mehmet Şahin'i görmek istiyorum.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Onu da söyleyemem. Çalışkan insanlar isterim. Halkına doğru düzen hizmet etmek isteyenler isterim.
Vallahi bilmiyorum kim olduysa oldu. Ben sonra ilgilenmiyorum öyle.
Belediye başkanı olarak aklınızda bir isim var mı?
Yok.
Peki seçimler yaklaşıyor. Aklınızda bir isim var mı belediye başkanı için?
Vallahi aklımda bir isim Mustafa Toklu'yu çok beğeniyorum ben. Ee, inşallah o olur. Genç, dinamik, temiz. Ee, yani e, geçmişi çirkin değil, yaptıkları kötü değil. Ee, Mustafa Toklu'yu çok beğeniyorum ben. İnşallah Mustafa Toklu olur.
Peki belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz? Seçimler yaklaşıyor. Aklınızda başka bir isim var mı?
Bence yok. Yok.
Peki seçimler yaklaşıyor. Aklınızda bir isim var mı?
Şu an bakacağız hangisi daha şey derse bize öncelik verirse ona göre davranacağız yani. Bir de Alanya'da mesela atıyorum esnafla uğraşıyor. Esnafa hiçbir yardımcıları olmuyorlar yani. Mesela marka olayları şu olsun olur. Esnafla uğraşacağınıza yine büyük şeylere, şirketlere baskın yapsınlar. Gariban esnafla uğraşıyor. Gariban esnafın dükkanına çöküyorlar. Hiçbir yardım kimsenin yardımcı olacağı yok yani.
Genel olarak siz belediyenin değişmesini istiyorsunuz o halde. Yerine başkasının gelmesini istiyorsunuz.
Doğrudur. Değişmesini istiyorum.
Peki mevcut belediye değişmeli mi?
Bilemem artık. Millet ne yapar?
Yani dürüst, şefkat, e, ayrıcalık yapmadan halkına e, insansever olması gerekiyor. Ben Alanya'da öbürü bilmem neri olması önemli değil. Yani önemli olan halkına hizmet yapan bir kişi gelsin.
Seçimler yaklaşıyor. Belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz yoksa aklınızda başka bir isim var mı?
O bana kalsın, o bilgi bana kalsın. Yorum yapamam o konu hakkında.
Peki aklınızda bir isim var mı? Seçimler yaklaşıyor. Belediyenin değişmesini ister misiniz yoksa kalsın mı?
Belediye başkanından memnunum. Devamını isterim.
Peki seçimler yaklaşıyor. Belediye başkanının değişmesini ister misiniz yoksa aklınızda başka bir isim var mı?
E şu anda seçimler yaklaşıyor ama daha politikada bir gün çok uzundur. Daha henüz belli bir şey yok, görünen yok ama şu anda Adem Bey bu işi on yıldır yapıyor.
Daha iyi bir aday çıkmazsa Adem Bey seçimi kazanacak diye düşünüyoruz yani.
Seçimler yaklaşıyor. Belediye başkanının değişmesini ister misiniz yoksa başka biri mi gelsin?
Memnunum. Benim için bir sorun yok.
Belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz?
Vallahi iyisi gelse iyi olur. Bu çalışmıyor.
Aklınızda bir isim var mı?
Vallahi halkın bileceği bir iş bu. Halklar da sizlersiniz yani.
Peki belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz yoksa aklınızda bir isim var mı?
Şu an için kesin bir şeyim yok.
Peki belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz? Aklınızda bir isim var mı?
Yok, şu anda yok. Adem Bey'den memnunuz.
Belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz? Aklınızda bir isim var mı?
İsimleri şu an hatırlamıyorum ama tabii ki istiyoruz.
Belediye başkanının değişmesini istiyor musunuz?
Yani şu anda başkanımız iyi. Daha iyi çalışmalar bekliyoruz.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi şimdi hakikaten kazansın yani. Yani ne diyecek ona bir şey diyen kimsenin yani nasibin kısmetin nereden geleceğini bilemezsin dediği gibi. Nasip öteyse o kazansın, o yönetsin. Bu kazansın, bu kazansın, bu yönetsin.